Bugün Simay'la alışverişe geldik.
Evet.
Simay'cığım nereye geldik şimdi?
Alışverişe Çaycuma'ya.
Ay, bugün alışverişe geldik Çaycuma'ya. Hadi gel gidelim de. Gel gidelim Simay gel. Değil mi Simay? Akşamleyin alışveriş. <laughs> Gidelim gel. Arabada kalkıyor buradan. Hemen trene inen Kur'an çarşı arabasına binerler arkadaşlar. Trene indik şimdi çarşı arabasına bineceğiz. Hadi gelin. Simaylar bugün adım adım Çaycuma'da alışverişe geldiler değil mi Simay? Arabalar geçsinler kızım. Hadi gel geçelim. Çaycuma alışverişe geldi değil mi? Gel geçelim. Şuradan geçelim gel. Şuradan ne? Bu tarafta gel. Adım adım Çaycuma adımlıyoruz gel. Buradan geçelim gelin. Gel anne. Taraftar. Şöyle. Simay geldi mi? Ne dedi? Akşamleyin gidiyoruz bugün de. Karanlık. Simay. Takipçilerimiz seni nerede gördüler bugün?
Nerede?
Alışverişe mi geldi?
Evet.
He, anneanneyle.
Evet.
Ay. Akşamleyin Çaycuma.
64 milyon baba.
Ha?
Evet, 64 milyon.
Hadi gidelim gel. Şevgal'ın torunundan bugün akşam. Tarihler Kasım ayının ortalarına doğru yaklaşırken.
Hiç abla. Hiç bakmayız ya. Kullanmaz ön taraf mis gibi.
Ne güzel. Ne de İsmail?
Motoru bakmayacağız. Sakız böyle.
Bak önünde bak köpek var önünde. Sakız çiğneyeceksin değil mi?
Sakız çiğneyeceğim bir şey olmaz diyor.
Gel gidelim. Şakanın torunundan geziyor. Anne sen bu tarafa bakmıyorsun hiç ya.
Bak.
Ay bak değil mi? Ay bir bakış baktı kalbim çıkacak yerinden.
12 yaşına geleyim gezeriz diyor.
12 yaşın genci gözü diyor İsmail dedi bana.
Ben o zaman yerde duracağım.
<laughs> Ay Simay'a bak sen. Ay Simay'cığım. Ah, Simay nereye geldi?
Ha?
Ankara'ya gezeriz ya.
Evet. Evet arkadaşlar burası Çaycuma'mızın yukarı doğru çıkan yerlerine doğru güzel bir yer. Simay bugün alışveriş yaptı. Hadi gidelim gel. Gel Simay'cığım gidelim gel. Simay kendine cici ayakkabı aldı. Değil mi Simay?
Evet.
Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim bakalım. Aha. Hadi gel bakalım Simay'cığım. Gel gidelim Simay. Simay ne aldın bakalım kendine?
Ben kendime Hakan Dayı bana bot aldı.
Ay, ayakkabı almadım.
Ayakkabı işte.
Ayakkabı aldım var. Hadi gel gidelim çarşıya. Simay da sevindi bugün.
Simay da sevindi. Evet. Simay Hanım çok mutlu. Mutlu oldun mu kızım? Evet, bugün Simay Hanım alışverişte anneannesiyle.
Ama yarın gene üzüleceğim.
Olmaz kızım. Üzülmezse sen.
İyi akşamlar. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen nasılsın?
Akşamleyin Simay. Nereye gidiyorsun böyle?
Vallahi
Anneannesinin gülü. Kendine geçelim gel, bisiklet yolumuz anne. Hadi bakalım. Biz kendi yolumuzdan gidelim. <laughs>
Ben geldim, ben yolculuk.
Orası bisiklet yolu bak Simay. Orası motorlu bisiklet.
ha doğru.
Ha, oldu mu kızım? Mavi görerse orası bisiklet yolu. Bizim yolumuz burada bak. Bizim daha geniş. Onların yolları da var orada. Hadi gidelim. Akşamleyin Çaycuma. Gidelim gel.
Merhaba. Ha?
Ne diyor İsmail? İsmail ne diyor anne?
Ege'nin söyle.
Ha.
Ha sen Ege'yi boş ver kızım, Ege'yi sen boş ver evde.
Oraya gidelim, ucuklüğünden boş ver.
Görmez bunu geçiyor.
Sen okula gidiyorsun.
Ha?
En önemli sensin.
Bunlar ayaklı başkanı dinleme bunu.
Sen okula gidiyorsun. Hadi gel gidelim.
Buna ha.
Sıcak var ama soğuk var.
Bebek var.
Ha. Simay bugün akşam sürpriz yaptık Simay'a.
Hakan şunu aşağı iniveriyor.
Ha?
Şunu aşağı in çabuk gidiyoruz oraya gel.
Gidelim.
Buradan uzak.
Akşamleyin Şafak Hanım gitsin bakalım.
Korkan ablaları.
Karanlığa kaldık bu akşam. Ama araba geldi, dikkat edin.
Şu bir daha.
Burada mı?
Şu bir daha bir yer daha. Burada.
Ne diyor Simay?
Burada mı?
Araba yukarı çıkıyor kız.
Allah.
Bugün araba çarpacak bizi.
Ceviz gününe gidiyorum.
Hadi gel.
Burası mı vardı?
Burada bir yerde olmuş.
Buraya gelsin.
Simay buraya gelmiş.
Burada mı burada?
Simay sen bunlar ne yapıyorsun kız? Ha.
Hmm. Soykan var,
Ege.
Hadi gel.
soykan.
Ay karanlıkta gidiyorlar. Annesi karanlıkta ne yapacaksınız böyle?
Yok, sanki yoksa gibi yürüsünüz.
Eyvah.
Akşam yürüyüşü.
Sen yürüsün.
Akşam yürüyüşü mü? Simay'la bugün akşam yürüyüşündeyiz. Ev hayırlısından varırız inşallah. Hadi bakalım. Ha, Simay geldi. Ha, şimdi yine geldiler böyle.
Aynı mahallede.
Geziyoruz böyle.
Ya şaka. Evet. Ne yapayım ben?
Şevk Hanım şimdi kendini trikoluyor. Triko. Torununu alırsa ne almaz değil mi?
Sarışaklar, sarışaklar bunlar.
Sarı şartlar. Sarı şartlara gelmiş anam.
Bunlar yılları sarışakları.
<laughs> Abi sizin için sarı şartlar değiller böyle.
Namımız öyle.
Ha, herkese bir nam var değil mi?
Bu iyi mi Hakan?
Yani öyle.
Ha, güzel ana güzel bak.
He?
Hem sade gri gelen.
Ha bak şunlar. Bunlar hep büyükleri.
Yeşil var, değil mi Hakan?
Yeşil var onun, yeşil var.
Yeşil var. Şu ne?
Grisi.
Bu gibi ne aldı?
Kamer.
Gambar mı?
Kamer.
Kamal rengi de varmış bak, değişik atları var ha.
Yok.
Sen gördün mü ne renkler var?
Şu iskelet mi? Ne o bebek mi?
Kesersin kesersin.
<laughs> Neyi kesecek o?
Ki ha yok.
Şu önder orada.
İskelet ne?
Ha, kuru kafa.
Kuru kafa.
Hadi boş ver.
Şu yanda da var. Onlar ne lan?
Ama Türkiye bunda daha iyi anne.
Ben böyle seviyorum bak.
Tamam bu daha iyi senin için. Ama gelecek mi? Denesen bence.
Geliyor X, X, değil mi?
Lan en büyük.
En büyük bu.
Ha en büyük olmuş mu?
Ha.
Hmm. Anneanne hiçbir şey beğenmez Simay.
Yani ben
Anne biraz erken gidelim de arabaya yetişelim bak 7'ye gelmeden. Değil mi Simay? 8'e kalmayalım değil mi?
Evet.
Nasıl Simay kızım?
İyiyim arkadaşlar.
Nasıl geçti bugünü?
Çok güzel.
bu kaç lira?
Çok güzel mi? Mutlu mu oldu? Hakan dayısı mutlu etti. Değil mi kızım? Çok mutlu oldun mu?
Evet, çok teşekkür ederim.
Canım kızım benim. Olsun. Çok güzel. Bu daha güzel anne.
Bunu var ben asla değilim.
Ha, sade yanında ama dene önce sen.
Yok yok ben böyle
Oluyor değil mi böyle?
Değiştirir ya olmazsa.
İyi bakalım.
yok yok şöyle baktığım zaman anlıyorum ben.
Anlıyormuş annem.
He.
Ana işini bilir.
Anam işin biliyor. Muhtar o.
Muhtarı var zaten o.
Seçimlere aday olacak. Anam çıkacak seçimlere.
Şey, sen kaç dedi bak?
Bak burada da erkek reyonu varmış. Bayağı da var kız Simay. Erkek reyonu bayağı da var burada.
Bu kadar geniş olacağını hiç tahmin etmedim.
Değil mi? Yukarısı da varmış buranın. Simay'la kalktık geldik. Hem çıktı. Aa bak kalın şeyler de var. Gömlekler de var. Güzel. Ne güzel.
Hakan bu da senden var mıydı?
Ey kızı. He?
Var mıydı senden?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Nasıl bir şey bakıyorsun?
Şöyle bakıyoruz işte. Ben alma.
Anneden torpil
Ha?
Şimdi şeker aldı. Kardeşine de kocaman şekerden aldı.
O büyüğünü ben
Top gibi. Ha, kardeşini düşünüyor. Kardeşine şeker aldı. Vicdanı rahat.
Hepsi aynı model abla, hepsi modeller değişik mi?
<laughs>
Şansına hepsinde değişik.
Ha her değişmiyor ha. Hadi gidelim şuradan çıkalım gel.
Beyaz aldı İsmail.
Hadi şuradan çıkalım karşına. Aynı aynı aynı. Olsun.
Şunu alayım İsmail bak.
Aa, hiç fark etmez.
Ha, pembe al.
Allah aşkına hepsini değişme ne gerek var ki?
Kızım bu.
İle pembeyi al. Hadi bakalım.
Kardeşini aldı.
Değiştirecek.
Küçük kardeşi.
<laughs> O kendine ayakkabı aldı ya.
Aha.
O yüzden vicdan hesabı çekiyor.
Olsun gel böyle.
<laughs> Hadi şuradan gidelim yukarı.
Hadi kızım. Hadi iyi akşamlar abla.
Çaycuma'da adım adım gezelim bugün. Ay yeni bir şey.
Çok teşekkür ederim Hakan tekrardan.
Ey canım benim. Ne demek, gel gidelim. Buralarda kafeler var arkadaşlar. Ay bizim hayvan dostlarımız burada. Ama maşallah ne büyük şu köpek ana.
Sessiz kullarımız.
Değil mi?
Allah şuna bak abla.
Neden Simay? Ne dedi?
Donma bak.
Sessiz kullarımız.
Deme, aferin benim kızıma.
Ben şuradan çorap almadım abi. Güzel.
Aferin benim kızıma.
Köpekler bizim sessiz kullarımız.
Hayvanlar. Kediler, köpekler.
Şuna bak şuna göre gelinlik ortaya bakıyor.
Ay. Simay gelinliklere bakıyor. Gel bakalım. Burada valizler var.
Zaten yalan böyle ya.
He?
Ha, ben tren saatimiz kaçıyor zaten.
Bak abla seni boğuldu.
He, uçak valiz var hazır. Gel gidelim. Simay'la. Aşağıda biliyoruz gel anne. Gitsin anne. Hadi. Haydi bakalım. Arabaya gidelim anne gel. Kısa bir Çaycuma turu arkadaşlar sizlere. Bu taraf çarşı. Ne kadar güzel.
Şeker kaşık
Şimdi gidiyoruz. Tren geldi mi acaba araya? Tren orada ne? Tren bekle. Koş bana. Koşma Simay kızım, koşma. Can sağ olsun. Ne yapar yetişemezsek de. Trene geldik. Simay'la başladığımız bu yola. Simay'cığım başladığımız yol bitiyor mu? Bitiyor de İsmail. Gel. Hangi tren gelmiş? Bu yanki tren gelmiş Adana.
Garip gelmiş.
Karabük gelmiş, bir de diğer yukarı tren.
Yoldadır.
Bir yan gelirse kalkar o. Hadi geçelim gel. İşte trene yetişiriz. Hadi bakalım hızlan anne, hızlan. Simay dikkat et, sen koşma. Hadi.
Ay bak yürüme halimi.
Hadi anam ölmüş.
Konuşamaz herif bak.
Hadi gel. Boş ver. Geçelim hadi. Al.
Şey aldık ya.
Geçelim geç.
Arkadayım.
Gel kızım gel, tut beni. Ha, hadi geçelim.
Hop geçtik.
Hadi geç kızım. Tren gelmiş. Eyvah. Yukarı tren geldi mi ki?
Gelmiş.
Gel. Yok yukarı tren.
Buraya
Bu bizim tren mi?
Ha bizim tren görmüyor mu?
Nasıl? Neli?
Trene geldik. Bilet almadık ama bir bakarız. Yukarı tren geliyor mu? Tren burada. Trene geldik. Bilet almadık ama.
Doğru işte bizde.
Ha?
Olsa tren mi?
Kalk tren gelirse. Ben açık var, o yana gel bak. Trene biniyoruz. Karanlıkta geldik ama. Ah. Zor yetiştik. Bilet trenden alırız ama.
Koştuk hadi. Koşun.
Otel gitmeyelim. Şuraya gelelim anne. Trene yetiştik. Biletçiden aldık. Teşekkür ederiz ana.
Şey, İsmail kadın kıyama yakma giyme. Kızım ha yüzü dedi sade yolu var gene.
Ay. Alırım kızım, alırım. Oldu mu? İsmail. Anneanne neredeyse?
İsmail değil ama bilmem ki.
İsmail bak anneannesinden bugün trendele.
Evet.
Yani benden gelse İstanbul'a
Nasıl geçti yolculuk?
Çok güzel.
çok gezersin.
Korkuyorum ama ya.
Hiç korkma.
<laughs>
Bakalım karar değiştirip gidelim mi?
Gidemez yani. Ne yapsın? Bakar.
Bak bak.
Anasını ayırdıramaya. Ay kızım benim.
Büyüyünce gidersin.
11 yaşına gelelim gideriz.
10 yaşındasın ya.
Zaten 10 yaşındasın ya.
10 yaşında değil ki ben 9'um.
Kaç? 9 mu? 9'dan 11 arası ne var acaba? Ben çok merak ettim.
Oraya mı oturdu? 35.
9'dan 10 arasında hiçbir şey yok ki. Ha 9, ha 10, ha 11.
Annem anne.
Ha, anasını araya şimdi. Annem de.
Sürpriz olsun, sürpriz olsun, arama arama.
Arama arama. Ha sürpriz olsun.
Sürpriz olsun, abisiyle bana.
Ay.
Ha.
Saklayayım artık vallahi.
Sürpriz olsun Simay. Sürpriz olsun.
Ayakkabı
İyi anne. Anne sen Simay'a aklını gösterse ya.
Ben göstereceğim biraz.
Benim ayakkabı.
Göster bakalım. Ha, bu da annem ayakkabısı.
Evet. İsmail dayısı ayakkabı oldu.
Annem mutlu oldu. Simay'ı da mutlu ettik bugün. Simay da mutlu oldu. Onun da hakkı.
Kalifene yine şeyde kal.
Bak.
Sen de göster.
Ay, beğen göster mi kızım? Ay çok içi de şeyli.
Ama botlu şey tüylü.
Yumuşacık.
Yumuşacık içi tüylü.
Tüylü.
Simaysu yüksek tabanlı bir tane kalmış.
Güzel bir ayakkabısı.
Aynen.
Değil mi Hakan?
Sonlarıymış evet.
Benimki de sonuymuş.
Güzel güzel giyiyor mu kızım? Hakan dayısının hediyesi.
Çok teşekkür ederim Hakan dayı.
Evet. Simay'a bugün jest alışverişe.
İçi pamuklu yumuşacık.
Evet.
Yumuşacık mı kızım? Hadi bakalım güle güle giy.
Çok teşekkür ederim tekrar.
<laughs> Ay.
Şöyle koyalım.
Hadi gideceğiz yavaş yavaş değil mi? Annem de orada.
Aha şu yavrum arayalım bakalım biz gelsin.
Evet.
Sen ara onu. Şeker yemeyecek
Yemeyeceğim. Kırılırlar. Şu şeyi koyayım.
Ay şekerini çıkarıyor. Simay.
Bu da dev şeker.
Ay, dev şeker Kıvanç'a.
Ha şimdi şimdi. Defa.
O da Kıvanç eşiyle Kıvanç istiyor o da Simay'la da ablası.
Şimdi oyuncak çıksa yine ağzı vardır ha.
Ne?
Ablası alır o da.
Oyuncak çıkayım içinden oyuncak.
Oyuncakçı mı?
Ha, oyuncak çıkayım içinden.
Ha çıkıyor.
İyi bari bırak. Oyuncak ise benden ha.
Bayağı bir şey çıkıyor onun içinden.
Çıkıyor mu kızım?
Sabah da uğraşsın o. <laughs> Sabah da uğraşsın.
Çıkıyor diye bak. Ha.
O oynasın. Ben sana yapacağım de bu.
Hadi bakalım. Eyvah.
Hı.
Ay.
Sıcak bastı ya.
Sıcak bastı mı?
Sıcak kalorifer yanıyor Hakan.
Üşümedi, üşümedi değil mi Simay? Üşümedi değil mi?
Yok, ayağımızın yanında kaloriferler
Ha,
Kalorifer yanıyor.
yanıyor.
kaloriferler yanıyor la.
Evet. Giderken yanmayacak.
Çok güzel. Yanıyordu. Sıcaktı.
Hı.
Güzel.
Trenlerimiz yazın serin, kışın ise sıcak. Değil mi kızım? Çok yani çok çok güzel. Konforlu, rahat. Mesela tren inesi gelmiyor. İnince üşüyor kışın.
Öyle.
Yazın inince de yanıyor insanlar.
Sen bizden şeye gel. Ankara'ya gel.
Çok güzel. Çok güzel.
Ankara
Ankara'ya gideceğiz, geleceğiz. Gideceğiz, geleceğiz.
kim var ki?
Hakan değil, ailem, dede.
Gezmeye gidecek.
Ha, gezmeye, kalmaya değil.
He, gideceğiz. Yok yok, hemen dönüş yapacağız.
Evet. Gezmeye gideceğiz.
O zaman gel.
Ah Simay.
O zaman olabilir.
Ha, ayakkabıları da eskitme.
Yok be, eski de olsun kızım olsun. Giy sen mi yaşayacak?
Değil mi kızım?
Ayakları büyüyor, ayakları giy.
Ben hemen eskitemiyorum ki ayağımda ayakkabı.
Bak Hakan bunları sen aldın.
Olsun, ayakları büyüyor, eski.
Bak yepyeni duruyor.
Ha, ha kızım benim, giy kızım.
Çilemişler.
Evet. Hadi bakalım biz yolculuğumuz başlasın.
Bunlar iyi çıktı bak kızım.
Ha?
Bunlar iyi çıktı.
Beğenileri, yorumları ihmal etmeyin.
Aa, bak daha şuralarında boşluk var.
Allah Allah.
Bizim yolculuk başlıyor.
Dolduramadım ben daha. Evet.
Uzak yere.
Akşam yatarken de çekeriz.
Ama size uzaktan gelecek videolar. Yani <laughs> biz geldikten sonra gelecek herhalde. <laughs> Olsun değil mi Simay?
Evet.
Hadi bakalım.
Bay bay.
Bay bay diye bak. Mutlu musun? Çok mutlu oldu bugün kızımız.
Ay.
Kızım mutlu oldu bugün. Hadi bakalım biz gidelim. Yolculuğumuza başlayalım. Gelin hep beraber. Evimize uykusu geldi Simay. Annem de orada. Anne.
Anne.
Akşam kısa bir Çaycuma turu, alışveriş.
Yoruldum, çok yoruldum.
Hadi bakalım.
Dinlenmiş değiliz kaç günden.
Simay'ın yeni mutluluğu ve hani alışveriş. Buyurun.
Aynen öyle.
Görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay. Beğenileri ne söyleyeyim kızım?
Beğeni, abone, abone, yorum.
Evet. Evet. Evet.
Abone olunuz de. Kayboluruz de.
Evet.
<laughs> Ailemiz bozulmasın.
Ailemiz bozulmaz.
Bir ömür boyu. Hadi bakalım. Şafak Hanım.
Görüşürüz.
Hakan senin bir kere
Hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
çok üzücü bir videom vardı.
Evet. Öyle mi?
Hatırlamadın mı? Bahçede çekmiştik.
Hatırlamadım. Olabilir.
Ailemizden bir tanesini kaybettik.
Ha evet. Nesrin ablamızı diyor. Evet. Onu da Allah rahmet eylesin tekrardan. Hadi biz yolumuza gidelim.
Bye bye.
Simay biz hep izle ve yorumları takip ediyor kızım.
Evet.
Bak akıllı kızım benim. <laughs> Hadi görüşürüz.